Merhabalar dostlar, arkadaşlar yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş dokuz otuz dört geçe Borsa İstanbul A Ş'den kamu aydınlatma platformuna pay işlem sırası kapatma açma şeklinde bir bildirim geldi. Yani bu hissedeki arkadaşlar bugün gerçekten Yusuf Yusuf etmiş gibi oldu. Allah kimseye göstermesin. Bakın ne diyor? Senkron işlem sırası şirket paylarında meydana gelen olağan dışı fiyat miktar hareketine ilişkin olarak borsamız tarafından talep edilen özel durum açıklamasının şirket tarafından kamu aydınlatma platformuna zamanında gönderilmemiş olması sebebiyle geçici olarak işleme kapatılmıştır demiş arkadaşlar. Bakın adamlardan talep etmişler. Adamlar anladığımız kadar ya tınlamadılar ya unuttular. Hemen arkasından bakın onu otuz beş geçe anca gönderebilmişler. Olağan dışı ve fiyat miktar hareketleri. Hemen baktığımız zaman ne diyor? Şöyle okuyalım arkadaşlar. Borsa İstanbul A Ş'den yirmi yedi Şubat iki bin yirmi beş tarihi arkadaşlar ve otuz üç altı yüz kırk yedi sayılı, bakın bir gün önce sormuşlar. Bunlar cevap vermemişler bile, tınlamamışlar belli. Konu yazısıyla şirketimiz paylar üzerine gerçekleşen olağan dışı fiyat ve miktar hareketine ilişkin olarak S P K'nın özel duruma tebliğine göre kamuya açıklanmamış özel bir durumun olup olmadığı hususunda şirketimiz tarafından kamuya aydınlatma platformuna açıklama yapması talep edilmiştir. Şirketimiz paylar üzerine gerçekleşen olağan dışı fiyat ve miktar hareketine ilişkin olarak S P K kurulunun işte ilgili maddesi gereğince kamuya açıklanmamış özel bir durum bulunmamak. Yani yazıcı arkadaşlar üç satır şey bunu yazmamışlar. Millete Yusuf Yusuf ettirmişler. Ve arkasından ne olmuş arkadaşlar? Hemen Borsa İstanbul demiş ki tamam, bir açıklama gönderdi. Bunları biz on bir on beşte işleme alalım demiş. Yani bir saat on beş dakika, hatta bir saat yirmi dakika millete arkadaşlar cehennem azabı yaşatmışlar. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.